Botoks uygulaması için doğru bir yaş var mı? Bugün birlikte değerlendirelim. Botoks uygulaması için belli bir yaş aralığı aslında yok. Botoksa başlamamızı belirleyen kriter aslında mimik kırışıklıklarınızın durumu ve cilt kaliteniz. Çok genç yaşlarda yerleşmiş bir alın çizgisi varsa bu hastalarda botoks uygulamasını tercih edebiliriz. Yine genç yaş grubunda, özellikle yirmi beş otuz yaş diye adlandırdığımız yaş grubunda da mimik kırışıklıklarının önlenmesi amacıyla yine botoks uygulamaları yapabiliriz. kırk yaşından sonra bu süreye kadar eğer kişi botoks yaptırmamışsa kırışıklıklar yerleşmiş oluyor. Bu kırışıklıklarda da tabii ki botoks uygulaması etkili. Ancak silinmiş ya da ütülenmiş gibi kırışıklıkları açmamız mümkün değil. Burada ancak kırışıklıkların derinliğini azaltabiliriz. Yine hastaya daha taze, daha canlı bir görüntü sunabiliriz. Yine genç yaş hasta grubunda botoksu sadece kozmetik kırışıklıkları gidermek amaçlı kullanmamaktayız. Diş sıkmalarının tedavisinde, yine gummy smile dediğimiz diş eti gülümsemesinin tedavisinde de botokstan faydalanabilmekteyiz. Özetle hekiminizle birlikte cilt kalitenizin durumuna bakarak botoksa başlayıp başlamayacağınızın kararını birlikte verebilirsiniz.